Ne oldu?
Bir karton ket geliyor.
Karton ket mi geliyor?
Evet.
Nereden karton? Aa, Melisa, Nisa, Abdullah nerede? O.
Serkan abi, Serkan abi, karton ket geliyor.
Abdullah buradaymış. Kim geliyor? Melisa, Nisa nerede? Yanınızdaydı.
Baba, baba karton ket geliyor.
Kim geliyor? Karton ket mi geliyor?
Karton ket.
Nisa'yı ne yaptın? Nisa'yı niye bıraktın? Ne oldu Nisa?
Baba, karton ket geliyor.
Karton ket mi geliyor?
Evet.
Aa, gördüm orada. Orada. Kıpırdamayın. Kıpırdamayın. Nisa, Abdullah, Melisa, İbrahim kıpırdamayın. Hadi git.
Baba orada.
Melisa, Nisa, Abdullah, İbrahim bu tarafa geliyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi aklına?
Arabaya kaçalım.
Arabaya kaçalım. Doğru söylüyorsunuz. Arabaya binip kaçıyoruz. Koşun. Binin çabuk geliyor. Çabuk geliyor. Binin binin. Arkamda. Geliyor geliyor. Çabuk ol. Nisa dışarıda kaldın.
Baba geliyor.
Geliyor mu hani? Nisa gördüm. Bir çabuk bin. Gördüm bu tarafa doğru geliyor. Aa, zıplıyor. Zıplıyor. Aa, en iyisi arabaya binip kaçalım. Aa, buradan gideceğiz ama. Bindiniz mi? Bindiniz mi?
Bindik bindik.
Bin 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 bin
Bindiniz mi arabaya?
Çabuk bin, çabuk bin.
bin.
Geliyor ya, bu tarafa geliyor. Dur arabaya bineyim dur. Evet bindim. Kemerlerimizi bağlayalım. Evet tamam. Gidiyoruz. Aa, nerede bu?
Baba.
Baba yok.
Nerede? Görmediniz mi?
Kaybolmuş.
Baba nereye gitti?
Kaybolmuş.
Aa, önümüzdeydi.
Burada değilse nereye gitti?
Arkada olabilir mi? İbrahim bir baksana, arkada görebiliyor musun? Var mı? Abdullah senin tarafından mı görüyor musun?
Bakayım.
Bak Abdullah.
Yok.
Yok mu? Melisa senin tarafında var mı?
Yok.
Orada da yok. Önümüzde olabilir o zaman. Önümüzde. Gidiyorum tamam mı? Gidiyorum, öne doğru gidiyorum.
Tamam baba.
Hazır mısınız İbrahim, Abdullah, Melisa, Nisa?
Hazırız.
Öne doğru gidiyoruz.
Hazırız.
Arkadaşlar karton ketten kaçacaktık. Önümüzde çıkacağını düşündük ama.
Evet.
Hadi gidiyoruz. Ee, ben buraya nasıl sığacağım? Bu araba buraya sığar mı?
Baba sığmaz.
Baba sar, sar, baba sar.
Sığar mı? Melisa, Abdullah, Nisa, İbrahim.
Bence sar.
Sar.
Sığar değil mi?
Sar.
Tamam bak sizi dinliyorum, öne doğru gidiyorum.
Baba sar. Buradan kamyon geçmişim yani sar.
Tamam.
Tamam size güveniyorum ha, sığar dediniz. Hadi gidiyoruz hadi. Hadi araba sığarsın. Şu karton ketin yanından geçip kurtulalım ya. O bir de karşımıza çıkıyormuş orada. Aa, şu beyaz arabanın orada.
Aa, baba.
Orada mı? Ne oldu?
Beyaz arabanın orada kocaman gölgesini gördüm.
Aa evet. Beyaz arabanın orada arkadaşlar. Gölgesini gördük gibi sanki. Ama korkmuyoruz, gidiyoruz. Karton ketin yanından geçeceğiz, kurtulacağız buradan.
Evet gidiyor.
Evet hazır mıyız?
Baba hazırız.
Yaklaştık. Evet hazırız.
Hazırız.
Evet.
Hazırız değil mi?
Hazırız.
İbrahim hazır mısın?
Evet. Hazırız.
Abdullah neredesin?
Hazırım. Ben buradayım, buradayım.
Abdullah kayıp. Tamam oradasın.
Hazırım.
Nisa burada hazır. Melisa da hazır.
Ben de buradayım.
Tamam. Şimdi ilerliyoruz. Hadi bakalım. Karton ket arabaya bindik. Hadi geldi yakala bakalım.
Hadi baba yapabiliriz.
Ya arabanın camına zıplar mı?
Baba zıplar mı?
Zıplayabilir ha.
Baba çizer mi?
Tamam o zaman şimdi sıkı tutunuyoruz. Hadi. Ee, e, nereye kadar geldik? Bak hele bir şey diyeceğim. Arkaya mı geçti? Bu ses nereden geliyor?
Baba.
Hayır bu ses nereden geliyor?
Arkadan ses geliyor.
Bir bak. Bir bak. Melisa bir bak.
Arkadan ses Arkadan.
Abdullah. İbrahim görebiliyor musunuz?
Arkada.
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 Arkada mı?
Evet.
Evet.
Arkada mı? Durun bir saniye bakacağım.
Ko- ko- geliyor buraya geliyor.
Tamam durun hemen çaktırmadan bakıyorum. Tamam bekleyin bir saniye. Orada mı?
Aa geliyor.
Aa Abdullah orada. Abdullah gördün mü?
Orada geliyor.
Gördün değil mi orada?
Evet.
Ama biz arkamıza nasıl geçti Abdullah bu?
Ben de bilmiyorum. Çok hızlı herhalde.
Çok hızlı hareket ediyor. O kayboldu.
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 Burada şimdi de.
Nerede?
Burada geliyor. Önümüze çıktı.
Önümüze mi çıktı?
Evet. Aa, önümüzde, çabuk içeri gel, çabuk.
Önümüzde mi?
Evet, çabuk içeri gel.
Ah, kapıyı açın, geliyorum. Kapıyı açın, kapıyı açın. Geldim, geldim, kapıyı açın.
Çabuk gel gel.
Nisa, Melisa, İbrahim, Abdullah burada mısınız?
Evet. Buradayız, buradayız.
E, biraz önce arkada gördük değil mi Abdullah?
Evet, şimdi
Evet.
Arkada gördük biraz önce.
önde.
Ne ara önümüze geçti? İnşallah önümüze zıplamaz. Ön cama zıplarsa var ya camı kırar mı? Yok ya, sanmıyorum, o kadar güçlü değildir.
Baba kırar.
Evet, hazır mıyız? Gidiyoruz.
Evet.
İbrahim, Abdullah, Karton Ket, bekle bizi, geliyoruz.
Evet.
Hadi. Araba çok hızlı hareket et. Aa, burada mı? Ya bir oradan çıkıyor, bir buradan çıkıyor ya.
Arkada olabilir mi bakalım?
Yok dur bir saniye. Gideceğim. Aa. Nerede bu? Görebiliyor musunuz? Etrafa bakın, görebiliyor musunuz?
Hayır.
Baba.
Hayır.
İbrahim arkada. İbrahim, Abdullah.
Yok. Hiçbir yerde yok baba.
Yok mu?
Yok.
Hiçbir yerde yok.
Hiçbir yerde yok değil mi? Eminsiniz. O zaman biraz daha devam edeyim.
Yok. Baba evet evet.
Biraz daha devam ediyoruz.
Ama dikkatli.
Hadi. Dikkat edeceğiz. Aynen. Doğru söylüyorsun. Hadi şuradan gidelim.
Baba.
Hah. Ne oldu? Ne oldu? Yok yok, burada yok Nisa.
Yok.
Yok yok, burada yok aynen.
Baba arkamızdan çıkarsa.
Yok be. Ah. Aa, arkadaşlar nereye gitti bu?
Evet.
Nereye gitti?
Çok hızlı.
Kayboldu.
Hiçbir yerde yok.
Baba kedi yok, çok hızlı.
Hiçbir yerde yok. Hadi gelin bakalım. İnelim aşağıya. İnelim aşağıya da bakalım.
Hadi, hadi aşağı inelim ben.
Hadi gelin. Bakıyoruz. Aşağı. İndiniz mi? Ne ara indim be Abdullah? Ne olmuş? Buradan geliyordu ses. Aa, burayı çizmiş.
Çizmiş burayı.
Aa, karton ket çizmiş bu arabanın burasını. Şu bizim arabayı da çizmeden gidelim.
Çabuk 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 binin.
Aynen. Hızlı. Ah. Bin, bin, bin.
Baba bindim.
Nerede?
Bindik bindik bindik.
Ne ara bindiniz? Aferin.
Hadi gidelim.
Çok hızlıymışsınız. Geldim. Evet gidiyoruz, tamam mı?
Hadi gidelim.
O arabanın orasını nasıl çizmiş ya?
Evet.
Demek ki var ya, bizim arabayı da yakalasa Abdullah, İbrahim, Nisa, Melisa bizim arabayı da çizecek demek ki. Biz şuradan yavaş yavaş sıvışalım değil mi? Allah, bu ses nereden geliyor? Ana, burada ses geliyor.
Sağ taraftan bir yerden geliyor.
Oo, duvar yıkıldı gibi.
Evin içinde olabilir mi?
Ya asansöre arabayla bir girebilir miyim? Bu ses nereden geliyor?
Karton ket önümüzde.
Karton ket önümüzde.
Önümüzde mi? Nerede?
Kaçın.
Aa, burada kaçın, kaçın. Burada kaçın. Kaç kaç, bu tarafa geliyor, kaçın. Arabayı bıraktık. Arabayı bıraktık. Kaç kaç. Koş Nisa. Koş. Nisa koş. Bu tarafa geliyor. Çabuk olun. Koşun koşun, geliyor. Ya Abdullah'la İbrahim bizi bıraktı.